Hoş geldiniz. Bugün de güzel bir kabak tarifiyle geldim. Umarım sizler de beğenir, denersiniz. Bahçemden kendi yetiştirmiş olduğum kabaklarım. Şöyle 2 adet kabak kullanacağım tarifim için. Burada ufak bir ricada bulunacağım. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi esirgemeseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tarifimize başlayalım. Öncelikle kabakların tepe kısmını kestim. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak kabaklarımı fazla kalın olmayacak şekilde doğruyorum. Kabaklarımı bu şekilde yuvarlak yuvarlak olacak şekilde doğrayacağım. Değişik tarif arıyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Yapımı çok basit. Kabaklarımı şöyle öncelikle kaya tuzuyla tuzluyorum. Hangi tuzu tercih ederseniz bu şekilde tuzlayabilirsiniz. Kabaklarımı tuzladıktan sonra şöyle iyice hepsini karıştırıyorum. Bütün her yerine tuz nüfuz etsin. Bir tabağın içerisine 2 yemek kaşığı, bir de yarım olacak şekilde un kullandım. Biraz karabiber ekliyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar toz biber ekledim. Şöyle unla ikisini harmanlıyorum. Ve tabağımın içerisine şöyle 4 yemek kaşığı kadar yağ ekledim. Sıvı yağ, zeytinyağı hangisini tercih ederseniz. Şöyle kabaklarımı bu şekilde unluyorum. Tavama dizeceğim. Şöyle fazla ununu böyle şöyle silkeleyerekten bu şekilde dizelim tavamıza. Böyle sık sık üst üste gelecek şekilde kabaklarımızı dizelim.
Bu şekilde dizmeye böyle kıpkırmızı bir tarafını çevireceğiz. Kızardıktan sonra diğer yüzünü kızartırken tavamızın kapağını kapatacağız. Diğer yüzünü de o şekilde kızartalım ki kabaklarımız pişsin. Şöyle çevire çevire her yerini nar gibi kızartacağız. Evet arkadaşlar, şöyle ters çevirdim. Gayet güzel bir şekilde çevirdik. Şöyle tekrar çok az yağ ekliyorum. Diğer yüzünü de aynen bu şekilde kızartacağım. Kapağını kapatıyorum. Şöyle burayı da çevire çevire kızartacağım. Ocağımızın altını yarım alalım. Kabaklarımız biraz çiğ kalmasın, pişsin. Arkalı önlü nar gibi kızarttım. Görmüş olduğunuz gibi. Görüntü de muhteşem. Bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. Şöyle iki tarafı da kızardı. Şimdi sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, kıvamı bir borcamın içerisine aldım. Şöyle üzerine yoğurt döküp tüketebilirsiniz bu şekilde. Nefis bir lezzet. Dilerseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Yoğurdumu sarımsaklı yaptım. Dilediğiniz gibi yoğurt dökebilirsiniz. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Gerçekten muhteşem bir kabak tarifi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.